Karşımızda. Nurgül Dönmez, kalabalığın sayısında bir artış var mı? Nedir son durum İstanbul'da?
Cengizhan Cevahiroğlu Atatürk Havalimanı çevresinde kalabalık her geçen dakika daha da artıyor. Saat 22.30 sıralarında vatandaşlar gelmeye başladı ve gelenlerin sayısı dediğimiz gibi her geçen dakika daha da artıyor. Bayrak taşıyorlar gelenler. Başbakan Erdoğan lehine sloganlar atılıyor burada. Havalimanı çevresinde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok güvenlik açısından. Başbakan Erdoğan'ın gelişini bekliyor burada toplanan kalabalık. Başbakan Erdoğan uçağı 23.30'da havalanmıştı. Saat 2 sıralarında uçağın Atatürk Havalimanı'na inmesini, Devlet Konuk Evi'ne inmesini bekliyoruz. Dediğimiz gibi kalabalık bir grupta şu anda sloganlar atarak Başbakan Erdoğan'ı bekliyorlar. Uçak saat 2'de inecek. Başbakan Erdoğan'ın bir basın toplantısı öngörülmüyor. Ancak burada toplanan kalabalığa Başbakan Erdoğan'ın hitap etmesini, seslenmesini bekliyoruz. Az önce konuşma yapabilmesi için otobüsle getirildi buraya. Kalabalık bir grup var. Başbakan Erdoğan geldiğinde o gruba seslenecek. Bu kalabalıkla ilgili gün içinde çeşitli açıklamalar yapılmıştı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'e sorulmuştu. Böyle bir kalabalık toplanacak mı diye, böyle bir hazırlık var mı diye. O da Başbakan Erdoğan gövde gösterisine ihtiyacı yok. Böyle bir projemizde, böyle bir çalışmamız da yok demişti. Yine İstanbul AK Parti İl Başkanı Aziz Babuşçu'ya sorulmuştu. Bizim böyle bir organizasyonumuz yok. Kimsenin gitmesini beklemiyoruz demişti. Ancak vatandaşlar buna rağmen saat 22.30'dan itibaren dediğimiz gibi Atatürk Havalimanı'na gelmeye başladı. Başbakan Erdoğan pazartesi günü seyahate çıkmıştı. 3 ülkeyi kapsayan bir Kuzey Afrika seyahatiydi. Fas, Cezayir, son durağı da Tunus'taydı. Başbakan Erdoğan bugün Tunus'taki temaslarını tamamladı. Onu taşıyan uçak 23.30'da havalandı. Saat 2 sıralarında da burada olmasını bekliyoruz. Kalabalık her geçen dakika artıyor.